Çok anlamlı bir soru. Hukuki açıdan bakıldığında gerek Anayasa Mahkemesi gerek Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Demirtaş'ın derhal tahliye edilmesini talep ediyor. Çünkü Demirtaş'ın yargılandığı davalarda onu bu kadar ağır hapis cezalarına mahkum edebilecek hiçbir somut hukuki delil yok. Bu son derece basit bir şey. Demirtaş parti başkanı ya eş başkanı iken bir grup toplantısında seçim öncesinde seni başkan yaptırmayacağız diye meydan okudu Erdoğan'a. Türkiye Cumhurbaşkanı tabii bu konularda öyle <laughs> çok hoşgörülü, muhaliflerine karşı yumuşak davranan bir lider olmadığı için öğrenci tabiriyle taktı. Hoca takar bazen öğrenciye, halbuki öğrenci tembeldir. Dolayısıyla Demirtaş ayrıca da Kürt dünyasında Öcalan'dan daha popüler, daha gerçekçi, üstelik sadece Kürtlerin değil, demokrat Türklerin, sosyal demokrat Türklerin, ilerici Türklerin de benimsediği sempatik, çalışkan, dürüst bir lider. Bu iktidarın işine gelmiyor. Mesela bunu söylerken somut bir şeye de dayanıyorum. Diyarbakır'da son 3 yıldır yapılan bütün kamuoyu anketlerinde yurttaşlara sorulduğu zaman Kürtlerin lideri sizce kimdir diye Demirtaş %60, %70'lerde bir oy topluyor. Bu son derece önemli bir şey. Tabii Demirtaş'ın gerek halen cezaevinde olması yahut yarın öbür gün olası bir şekilde tahliye olması durumunda da işi, görevi, misyonu çok kolay değil. Yani çok direkt bir şekilde bir ikinci lider olarak ortaya çıkmasını engelleyecek hem devlet nezdinde hem Kürdistan İşçi Partisi PKK nezdinde önemli güçler var.
Demirtaş için evet. Sizce mümkün?
Yani söyledim, hukuki olarak bugün zaten tahliye edilmesi yönünde hem Anayasa Mahkemesi'nin hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları ya talepleri var. Bunu yapması Demirtaş'a yönelik bir jest değil. Sadece hukukun, yasaların gereğini yerine getirmektir. Bugün bu çok fazla beklenmiyor açıkçası. Zaten DEM Parti'nin de mesela böyle bir talebi yok. Demirtaş serbest bırakılsın diye kampanya falan yürütmüyor. Onlar esas olarak Öcalan'ın çalışma koşulları yahut cezaevi koşullarına kilitlenmiş yahut odaklanmış durumdalar. Olursa özellikle bu yeni Adalet Bakanı göreve başlayınca da bunların AİHM kararlarına, Anayasa Mahkemesi kararlarına uyması beklenir. Bakın Türkiye hukuk açısından çok geri bir döneme düştü. Ben hukuk tahsili yaptım.
Okudum da bu konuda. Yani çok komik bir talep. Avrupa'da böyle bir talep ya demokratik bir ülkede böyle bir talep olmaz. Nedir talep? Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uyun. Kanuna uyun. Ya bu zaten doğal bir şeydir. Yani kanuna uymamak, Anayasa Mahkemesi kararlarına uymamak anormal bir durumdur. Demirtaş'ın tahliyesini talep eden kesimler anormal bir şey, bir jest, amiyane tabiriyle bir kıyak <laughs> beklemiyorlar. Sadece hukuk, yasalar uygulansın istiyorlar. Bu bakımdan yani rejim eğer hukuku, bu tabii Demirtaş'la sınırlı da değil. Yani onlarca, yüzlerce siyasi mahkum var içeride. Bunların yargılanmaları, duruşmalarına, dava dosyalarına baktığımız zaman hukuktan çok siyasi saiklerin, siyasi motivasyonlarla bunların mahkum olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla normal bir hukuk devletinde, öyle bir devlete geçecek olursa Türkiye, hepsinin tahliye olması gerekiyor.
Evet.